Of of. Bir duruşu olmalı insanın. Ya bir bakışı, bir anlayışı, bir aşkı, bir davası olmalı. Gökyüzüne bakmayanların kalbi daha çok kirlenir. Ve insan en çok göğe vurgun, sonra zifirliğe, şiire ve hep Allah'a. Uçmayı öğrenmeden göçmeye mecbur kalmış bir kuş gibi kalbimiz. Ah şu yalnızlık kemik gibi. Ne yana dönsem batar. Çünkü kırıldım. Saç uçlarıma kadar kırıldım. Şu küçücük kalpte nice hakkın yüklü. Beni kabullen, kendi yanına al gidelim. Çıktığım her yerin kapısını sert kapanmanla tanımlardım. Şimdi senin kapın çarpmasın diye arasına elimi koydum. Şimdi yoksun üstelik. Çok uzaktasın. Ellerin yapayalnız biliyorum. Gözlerin doluyor yine. Hep benim için olmalı. Yine de biri çıksa nasılsın dese alışkanlıkla iyiyim diyeceğim. Neyse ya. Bitti o şiir. Başka mısra gerekmez. Gerek.